Ne haber?
Başkanım merhaba. İyiyim, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah'a şükür.
Ne haber, hoş geldin. Ne haber, hoş geldin.
Gelen.
Sizlerin hangi şartlarda çalıştıklarınızı, çalışma şartlarınızın zorluğunu, hakikaten bir emek mücadelesi verdiğinizin farkındayım. Ben belediyeye ilk geldiğimde ilk yaptığım faaliyet günlük basın yayın organlarımızın Ordu'ya ilişkin, yerele ilişkin yapmış oldukları yayınları, haberleri, köşe yazılarını, internet medyasını takiptir. Biliniz ki Ordu ilimizde ya da Ordu ile ilgili o gün Türkiye'de hangi konu işlenmişse, hangi konu üzerinde durulmuşsa biz günün en erken saatinde o yazıya muttali oluruz, o yazıyı okuruz. O açıdan buradaki siz saygıdeğer basın mensuplarımızın ve gazetelerin köşesindeki Ordu ile alakalı, büyükşehirle alakalı, şahsımızla alakalı ya da süreçle alakalı hangi konu varsa biliniz ki biz o gün onu okuruz. Yeri geldiğinde müdahale ederiz. Yeri geldiğinde o yazı ile ilgili yapılması gereken işlemler varsa takip ederiz. Sizlerin çalışma şartlarının zorluğunun bilinci içindeyiz. Bu çerçevede de büyükşehir olarak basın mensuplarımıza elimizden gelen bütün samimi gayretleri gösterdiğimizin farkında olunuz lütfen. Zira imkanlarımız ortada. Sizlerin büyükşehirin yapmış olduğu hizmetlerin güler yüzü, kamuoyuyla paylaşan yüzü mahiyetinde gördüğümüzü özellikle belirtmek istiyorum. Zira biz çok hizmet yaparız, çok çalışırız. Belki iyi işler de yapmayız ama bu işlerin iyi olup olmadığını ya da güzel olup olmadığını ancak kamuoyuyla, orduyla, Türkiye ile iletişim imkanı sizler üzerinizden olur. Bu çerçevede biz basın mensuplarımızın, televizyonlarımızın, internet medyamızın, yazılı görsel, kısaca basın mensuplarımızın, gazetecilerimizin çalışma ortamları dahil olmak üzere, sosyoekonomik imkanları dahil olmak üzere, çalıştıkları alanlar dahil olmak üzere her türlü sorunu kendi sorunumuz gibi algıladığımızdan lütfen emin olunuz.